Neden sonuçlar bu kadar
<clears throat> Is equal, time is equal. We have all during the day. So why <clears throat> don't some of us get through when we can't get enough of it? <clears throat>
farklı? Neden bazımız için zaman geçmiyorken bazımız için zaman yetmiyor? Kendimi ne zaman dağınık, kontrolsüz hissetsem
Whenever I want messy, uncontrolled,
kendi içimde uyguladığım 20
I applied myself to 20 step
adımlık zaman kontrol listesi var. Hayat kurtarıcı bir kılavuz olabilir sizin için.
time checklist. It can be a life-saving guide
Kimsenin zamanı yavaşlatmaya gücü yok. Ama herkes zamanını doğru şekilde yönetmeyi öğrenebilir.
for you to help. There is no power, but everyone can learn to manage their life, that time correctly.
Bir de benim kullandığım zaman yönetim
<clears throat> There is also a free application about my time management that I use.
konusunda çok çok işime yarayan ücresiz bir
It's free,
uygulama var. Video içinde onu önereceğim size.
which is very useful.
Bu videoda kendinize ayıracağınız 10
Which is very useful, and
dakika günlerce hayatınız boyunca belki de saatlerinizi kurtaracak, size
it will spare yourself 10 minutes for days. It will save your hours, maybe your life, and will return it to you.
geri iade edecek arkadaşlar. Videoda not alma kısmını odaktan kopmamak adına videoyu ikinci kez izlemenizde yapmanızı
Okay, friends, note from the video, in order not to lose focus, I suggest you watch the video for the second time,
öneriyorum. Öyleyse hemen videoya başlayalım.
and then let's start the video. <clears throat>
Mevcut durum raporu çıkar.
So the okay.
Hayatımı derleme toparlama
Okay, Status report will come out. Do it.
Ama zamanımı kontrol etmeye başlama sürecinde attığım ilk adım mevcut zamanımın nereye gittiğini
My first step in the process of starting to check is if it's time to comply my life.
bulmak oluyor arkadaşlar. Örneğin Instagram'da günde 20 dakika geçirdiğinizi düşünebilirsiniz. Size öyle gelebilir.
Yes. And for example, Instagram, you may think that you spend 20 times a day on Instagram. It might sound like that. I wonder if really they really
Acaba gerçekte öyle mi? Bu gibi
oh, okay. If it's really true in real life or not.
sürelere, yani dijitalde harcadığınız sürelere telefonunuz ya da
You cannot reach the spending time. <clears throat> Okay, you cannot reach you right now. <laughs> Okay, right now take a pen and paper.
bilgisayarınızın ayarlarından ulaşabiliyorsunuz. Hemen şimdi bir kağıt kalem alın ve
You can reach the settings from your computer. Now get a pen and paper.
normal bir gününüzün, ortalama bir
Get and paper and make
gününüzün sabahtan gece yatana kadar dakika dakika bir raporunu çıkarın.
okay, minute by minute report of a normal day from morning to night. Okay.
Ne zaman, nerede, ne yapıyorsunuz? Gün boyunca kaç dakika neye
Where and what are you doing? How many minutes do you spend during
vakit ayırıyorsunuz? Detaylı bir rapor çıkartın.
the day?
Bu
Detaylı bir <clears throat> and a detailed report for this you will do that. You will make for this.
benim için itiraf gibi bir rapor oluyor açıkçası. Bana zamanımı neyin çaldığını gösteriyor.
It will be like an Like an confession. It will be like a confession.
Zaman sınırı belirle. Bu benim için itiraf gibi bir rapor oluyor açıkçası.
It will be like a confession.
Bana zamanımı neyin çaldığını gösteriyor. Zaman sınırı belirle.
Okay.
İkinci
And this will show us which thing is stealing our times. Okay.
adımda rapordaki her görevime, yaptığım her şeye, her alışkanlığa bir zaman bir rapor oluyor açıkçası. Bana zamanımı neyin çaldığını gösteriyor. Zaman sınırı belirle. İkinci adımda rapordaki her görevime, yaptığım her şeye, her
Okay. Distinct time table, timeline for your work.
alışkanlığa bir zaman sınırı koyuyorum.
I'm putting timeline for every habit.
Örneğin telefona bakma sürem 4 saatleri çıktıysa bunu 1 saatle sınırlıyorum. Bilgisayara bakma süremin arttığını gördüysem, örneğin eğer çok film izliyorsam haftada en
Okay.
zaman sınırı koyuyorum. Örneğin telefona bakma sürem 4 saatlere çıktıysa bunu 1 saatle sınırlıyorum.
If the time is 4 hours, this is okay.
Bilgisayara bakma İkinci adımda rapordaki her görevime, yaptığım her şeye, her alışkanlığa bir zaman sınırı koyuyorum. Örneğin telefona bakma sürem 4 saatleri çıktıysa bunu 1 saatle
For example, if my time 4 hours on the phone, and then I'm
sınırlıyorum. Bilgisayara bakma süremin arttığını
limiting it to 1 hour.
gördüysem,
If I see that my time on look at the computer has increased, and I am putting
örneğin eğer çok film izliyorsam haftada en fazla
timeline for this. I set a maximum limit for one movie per week.
bir film sınırı koyuyorum kendim.
<clears throat>
Kendim bazı konularda kısıtlamak bana bir oyun gibi geliyor arkadaşlar. Hedeflerimi takip ediyorum, grafiklerini çiziyorum, renkli renkli Excel'de
It seems like a game for me, to limit myself.
tablolarını takip ediyorum, ulaşıp ulaşmadığımı görüyorum. Zor gibi gözüken bir süreci aslında
Okay.
Kendim bazı konularda kısıtlamak saatle sınırlıyorum. Bilgisayara bakma süremin arttığını gördüysem, örneğin eğer çok film izliyorsam haftada en fazla bir film sınırı koyuyorum kendime. Kendim bazı konularda kısıtlamak bana bir oyun gibi geliyor arkadaşlar. Hedeflerimi takip ediyorum, grafiklerini çiziyorum, renkli
Okay. I'm saying in color. I follow the table in Excel. I see whether it has reached it. It seems to be <clears throat> no. <laughs> Draw your graphics. I follow my goals. And draw graphics. I'm saying in color. I follow the table in Excel. I see whether it has reached it. It seems to be difficult.
renkli Excel'de tablolarını takip ediyorum. Ulaşıp ulaşmadığımı görüyorum. Zor gibi gözüken bir süreci aslında kendimce bir oyun
I'm seeing it has reached or not. It has reached or not. <clears throat> Turn into game by myself. These restrictions also tell me this is difficult. Yes, this is difficult. It can be difficult in the first time. <clears throat> But these restrictions also tell me extra for much better opportunities.
çeviriyorum. Mevcut bu kısıtlamalar da çok daha güzel fırsatlar için bana ekstra süreler çıkarmış oluyor.
Evet, yes.
To do list kullan.
These restrictions also tell me extra for much better opportunities. To-do list. You can use this to-do list.
Tüm hedefler, hedefe ulaşmak için gerçekleştirilmesi gereken daha küçük parçalardan
This <clears throat> Little these things. Okay, I don't understand.
Da çok daha güzel fırsatlar için bana ekstra süreler çıkarmış oluyor. To do list kullan. Tüm hedefler hedefe ulaşmak için gerçekleştirilmesi gereken daha küçük parçalardan oluşur.
Use to do list. Okay. All goals, we can say all goals consist of little particles that we have to make it real. That we have to make it real. Yes.
Her hedef için tüm gerçekleştirilmesi gereken adımları kapsayan ölçülebilir bir yapacaklar listesi oluşturun diyor
Yes. A measurable to-do list has been created for the goal that covers all steps.
William Lipowski. Ben de bunu dinleyerek her hedefim için bir yapacaklar listesi oluşturuyorum.
Has the steps to be taken, says William Lipowski. I am also creating this thing. I'm also creating this list for each of my goal.
Bu aynı zamanda bana neleri yaptığımı
It also
ve geriye nelerin kaldığını gösteriyor. Bu da beni
shows me what I have done and where is left, what is the rest, and also this is so motivational for me.
acayip motive ediyor. Önceden planla.
Okay. The fourth one is plan before.
Bu en çok konuştuğumuz konulardan birisi. Benim
One of the biggest
bu hayatta kendime
spoken thing we have spoken.
yapabileceğim en büyük kötülüklerden birisi güne plansız
Yes, is to start the day without a plan. Most of the bad thing I have done, friends.
başlamak arkadaşlar. Çünkü bence güne plansız başlamak bir insanı amaçsızca dolaşmaya ve önemsiz şeylerde vakit kaybetmeye açık biri haline getiriyor. İki maddede bu adımı da gerçekleştiriyorum. Her bir insanı amaçsızca
Okay.
Bu en çok konuştuğumuz konulardan birisi. Benim bu hayatta kendime yapabileceğim en büyük kötülüklerden birisi güne plansız başlamak arkadaşlar. Çünkü bence güne plansız başlamak bir insanı amaçsızca dolaşmaya ve önemsiz şeylerde vakit kaybetmeye açık biri haline getiriyor. İki maddede bu adımı da gerçekleştirmek bir insanı amaçsızca
<clears throat>
dolaşmaya ve önemsiz şeylerde vakit kaybetmeye açık biri haline getiriyor. İki maddede
Okay. <clears throat> Starting the day without a plan makes a person aimless.
bu adımı da gerçekleştiriyorum. Her gece bir sonraki günün çok hızlı
Every night I draw up a very quick 5-minute general plan
5 dakikalık genel bir planı çıkartıyorum.
for the next day.
Sabah kalkınca da o plan üzerinde biraz
When I wake up in the morning,
detaylandırmalar yapıyorum. Bunu yapın
I make some details on that plan.
arkadaşlar. Bugünlerde edinebileceğiniz
Do it. Do this, friends, my friends, do this.
en önemli alışkanlıklardan birisi bu.
It is
Bunsuz yaşarsanız bu dünya boşluk kabul etmez ve sizi kapar.
one of the
Büyük kurbağa.
important thing that you do in your life, that you will do in your life. Okay.
Mark Twain'in çok
Big. Okay, I will translate this. The big. I have to think about this. Okay. Big frog. <laughs> Yes, we can say big frog.
ilginç bir benzetmesi var arkadaşlar.
There is an analogy for friends you probably
Muhtemelen hayatınız boyunca unutmayacaksınız bunu.
won't forget in your life.
Ben de gittim seminerlerde falan anlatıyorum bunu sık sık.
When I go to speech, I tell it too many friends.
Eğer sabah
Okay, too many friends.
kalktığınızda o gün içinde bir kurbağa yemeniz gerekiyorsa bunu sabah yapın.
If I
Eğer iki
yes,
Kurbağa yemeniz gerekiyorsa işe önce büyük olanı yemekle başlayın. İğrenmeyin hemen.
You need to eat a frog during the day. Do it in the morning.
Burada ne demek istediğimi anlatıyorum. Sabah
If we okay,
o gün içinde bir kurbağa yemeniz gerekiyorsa bunu sabah yapın. Eğer iki kurbağa yemeniz gerekiyorsa işe önce büyük olanı yemekle başlayın.
okay, if it two frog, if it is two frog, you will
İğrenmeyin. O gün içinde bir kurbağa yemeniz gerekiyorsa bunu sabah yapın. Eğer iki kurbağa yemeniz gerekiyorsa işe
if you have to eat two frog, you will
önce büyük olanı yemekle
start the bigger one. You will start eating bigger one.
başlayın. İğrenmeyin hemen.
Don't be discuss. Don't be feel bad. Don't be feel bad.
Burada ne demek istediğimi anlatıyorum.
Okay, I will tell you.
Sabah kalktığımda önemli
I will tell you what is that.
bir işim varsa o gün
When I wake up in the morning, if I have an important job that I have to finish that day, I concentrate on it first.
bitirmem gereken, önce ona konsantre oluyorum. Sabah önce ilk
The first thing in the morning,
işim onu bitirmek oluyor.
finish it.
Eğer iki ya da daha fazla işim varsa ki
If you have more things to do,
benim daha fazla işim oluyor genellikle. Önce önemli
I have more to do usually. Try to finish the important one and big things first and build my plan on it.
ve büyük olan işleri bitirmekle planımı onun üzerine kurmaya çalışıyorum. Yorgunluğunuzun olmadığı,
I try to finish big things first and build my plan on it.
daha dinç hissettiğiniz, daha enerjik hissettiğiniz saatlerde günün önemli işlerini yapmaya çalışın. Hem sabaha
Okay, try to do important things in the hours when you feel more energetic and feel more good.
bir başarı hissiyle başlamış olursunuz ve o başarı hissi gün boyunca sizi daha motive tutar, daha odaklı ve daha konsantre tutar. Pasla.
Okay.
Hissiyle başlamış olursunuz ve o başarı hissi
You will have a feeling, achievement feeling, and you will be You will <laughs> okay, and feelings of success keeps you more motivated through the millennium. You will never be focused on
Gün boyunca sizi daha motive tutar, daha odaklı ve daha konsantre tutar.
and more concentrated. You will never be
Pasla.
<clears throat> okay.
Bazen ufak tefek
The other one is pasla.
işlerin içinde, çok yoğun bir dönemin
Okay.
içinde zamanımın yetmediği dönemlerde kendimi hissettiğimde bu madde devreye giriyor ve inanılmaz işime yarıyor, toparlanmamı sağlıyor.
When I feel myself, this item comes into play, and I think it's
Anıl diyorum kendime, eğer bir işi başkası senin gibi yapabiliyorsa, hatta senin %80'in kadar yapabiliyorsa konsantre tutar. Pasla. Bazen ufak tefek işlerin içinde, çok yoğun bir dönemin içinde zamanımın yetmediği dönemlerde konsantre tutar. Pasla. Bazen ufak tefek işlerin içinde, çok yoğun bir dönemin içinde zamanımın yetmediği dönemlerde kendimi hissettiğimde bu madde devreye giriyor ve inanılmaz işime yarıyor.
when I feel myself
Bazen ufak tefek işlerin içinde, çok yoğun bir dönemin içinde zamanımın
little bit in little bit in little jobs, when I feel bad, I'm doing
yetmediği dönemlerde kendimi hissettiğimde bu madde devreye giriyor ve
this matter on the way, and this is incredibly works to me.
inanılmaz işime yarıyor. Toparlanmamı sağlıyor.
It collects me.
Anıl diyorum kendime, eğer bir işi
Anıl, I'm saying to myself,
başkası senin gibi yapabiliyorsa, hatta
if someone does this job like you,
senin %80'in kadar yapabiliyorsa
even percent of 80% of, leave it to them, leave it to her, leave it to him.
bırak o yapsın.